Kimya Köyü ders kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ikinci ünite karbon kimyasına giriş ünitemize devam edeceğiz. İkinci bölümde basit formül ve molekül formülünden bahsedip bunlarla ilgili problemlere bir göz atacağız. Dediğimiz gibi bu bölümde basit formül ve molekül formülünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir de yapı formülünden bahsedeceğiz. Hemen e, tanımlarını yapalım. Bir bileşikteki elementlerin türünü ve atom sayıları oranını gösteren formüle biz basit ya da kaba formül diyeceğiz. Molekül formülünün en sade şeklidir arkadaşlar. Molekül formülünün en sade şekline biz basit formül diyeceğiz. Bir bileşiğin orijinal formülüne ise arkadaşlar atom sayılarını tam olarak gösteren formüle ise molekül formülü diyoruz. Moleküldeki atomların dizilişini, bağlanış düzenini gösteren formüle ise yapı formülü, açık formül diyeceğiz. Burada iki örnekle göstermişiz bu üç formül türünü. Molekül formülümüz, orijinal formülümüz C iki H altı, basit formülü arkadaşlar en sade şekliydi. Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman C H üç formülüne ulaşmış oluyoruz. En küçük tam sayılarla ifade edilen formüldü basit formül. Yapı formülü ise arkadaşlar molekül formülünün bir başka gösteriş biçimi olarak değerlendirilebilir. Burada bizim e, molekülün içerisindeki atomların birbirine bağlanma düzenini e, bu şekilde yapı formülü sayesinde görebiliyoruz. Yine C iki H altı O iki molekülümüz var. En sade şekli, yani basit formülü C H üç O oluyor. Her iki tarafı yine ikiye böldüğümüz zaman bu formülü elde ediyoruz. Molekül formülünde yer alan atomların birbirine nasıl bağlandığını gösteren formüle ise yapı formülü diyeceğiz arkadaşlar. Bunun yapı formülü de bu şekilde gösterilecek. Ee, bir sonraki bölümde Lewis yapılarından bahsedeceğiz. Lewis yapılarından e, bu moleküllerin yapı formülünü kolaylıkla yazabileceğiz arkadaşlar. Şimdi basit formülle molekül formülü arasında nasıl bir bağlantı var, buna bir bakalım. Ee, K çarpı basit formül eşittir molekül formülü diye bir denklemimiz var. Buradaki K sadeleşme oranı. Örnek verecek olursak arkadaşlar molekül formülümüz C dört H sekiz olsun. Buradan gelen basit formül ne olacaktır? Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman C H iki olacaktır. O zaman burada K değeri arkadaşlar dört olacaktır. dört çarpı C H iki C dört H sekiz şeklinde bulunuyor. Ee, yine bir başka formülümüz. Ee, burada da Molekül kütleleri arasında bir geçiş söz konusu. Yine K ile basit formülün molekül ağırlığını çarptığımız zaman bizim e, bileşiğimizin orijinaldeki molekül formülündeki bileşiğin molekül kütlesini buluyoruz. Yine aynı örnek üzerinden gidecek olursak arkadaşlar, burada basit formülün molekül ağırlığı biliyorsunuz karbon on iki, hidrojen birdi. on iki, iki daha on dört değeri karşımıza çıkıyor. Az önce biz K değerini dört bulmuştuk, yani sadeleşme oranımızı. E, dört kere on dört ne olacaktır molekül kütlesi? elli altı. Bakalım sağlamasını yapalım, doğru mu? Bizim molekül formülümüz C dört H sekizdi. E, dört çarpı on ikiden kırk sekiz geldi. sekiz kere birden de sekiz, kırk sekiz, sekiz daha yine elli altı değerine ulaşmış olduk. Yani, e, buradaki sadeleştirme oranıyla basit formülümüzü çarptığımız zaman molekül formülünü, sadeleşme oranıyla basit formülü verilen bileşiğin molekül kütlesini çarpıp orijinaldeki molekül formülündeki molekülümüzün, e, molekül kütlesini bulmuş olacağız. Şimdi bir soruyla dersimize devam edelim. Mol kütlesi yetmiş gram bölü mol olan bir bileşiğin basit formülü C H iki ise basit formülü bize verilmiş. E, bu bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlar yine şu ikinci yazdığımız denklemden çözelim. C H ikinin basit formülü verilen bileşiğin molekül kütlesi karbon on iki idi. bir çarpı on ikiden on iki karbon geldi. on iki gram. iki çarpı birden iki gram da hidrojenden geldi. Basit formülü verilen bileşiğin molekül kütlesi arkadaşlar on dört olarak karşımıza çıkıyor. E bize mol kütlesi, yani şuradaki eşitlikte verilmiş yetmiş denilmiş arkadaşlar. E buraya da K diyorum, sadeleştirme oranı dersek buradan K'yı biz beş buluyoruz. Şimdi üstteki formüle yerine yazacak olursak C H iki basit formülümüz çarpı sadeleştirme oranımız, buradaki K değeri çarpı beş diyorum. Bize neyi veriyordu arkadaşlar? Molekül formülünü veriyordu. Yani burada molekül formülümüz C beş H on'dur şeklinde yorum yapacağız. Yine az önce öğrendiğimizi pekiştirmek adına bir soruyla daha dersimize devam edelim. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bileşiğin basit formülü C H iki O olarak bize verilmiş ve molekül ağırlığı da yine yüz seksen olduğu söylenilmiş. Buna göre, e, bu bileşiğin molekül formülü nedir deniliyor. Ne yapacaktık arkadaşlar? K dediğimiz sadeleştirme oranı çarpı basit formülü verilen, e, bileşiğin molekül ağırlığı on iki karbondan iki gram hidrojenden on dört oldu. on altı gram da oksijenden geldi. otuz değerine ulaştık. Bu denklem eşitti molekül formülünün ağırlığına. Yani burada yüz seksen grama eşittir diyeceğiz. K değerini, sadeleştirme oranımızı altı buluyoruz arkadaşlar.
Daha sonra yine bir formülümüz daha vardı. Neydi? K çarpı basit formülün kendisi. C H iki O diyorum. Burada K'yı da altı bulmuştuk arkadaşlar. Bu bize neyi verecekti? Gerçekteki yani molekül formülümüzü verecekti. Evet, altı ile çarparsak C H iki O'yu arkadaşlar C altı H on iki O altı formülüne ulaşmış oluyoruz. Molekül ağırlığını hesaplarsanız arkadaşlar yüz seksen yaptığını, yani sağlamamızın da doğru olduğunu bulacağız. Evet, notla devam edelim. Bir bileşikteki elementlerin molleri oranı arkadaşlar o bileşiğin basit formülünü verir. Demek ki biz bir bileşikteki elementlerin mollerini oranlarsak birbirine o bileşiğin basit formülüne ulaşmış oluyoruz. Basit formülün yanında gerekli bilgiler verilmiş ise molekül ağırlığı gibi arkadaşlar, buradan biz ne yapabiliriz? Molekül formülünü bulabiliriz bileşiğin. Yine üstteki kullandığımız formüllerden yararlanarak basit formülü bulduktan sonra işimiz daha kolaydı. Buradan çıkaracağımız şey arkadaşlar, elementlerin gram verilmişse değerleri mole çeviriyoruz. Mollere oranı bize neyi veriyormuş? Basit formülü veriyormuş. Şimdi örneklerle pekiştirelim. Sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. iki virgül dört gram karbon, sıfır virgül dört gram hidrojen ve üç virgül iki gram oksijen içeren bir bileşiğin molekül ağırlığı yüz yirmi gram bölü moldür denilmiş. Buna göre bu bileşiğin molekül formülü nedir diye soruluyor. Ne demiştik arkadaşlar? Bir bileşikteki elementlerin mol oranı bize basit formülü veriyordu. O zaman bize verilen gram değerlerini mole çevirip bu bileşiğin basit formülüne ulaşalım. Karbonumuz iki virgül dört gram verilmiş arkadaşlar. Karbonun molekül ağırlığı on iki. Biz biliyoruz ki molümüzün formülü arkadaşlar N bölü M A'ydı. Kütleleri molekül ağırlıklarına bölerek elementlerin mollerini bulacağız. Hidrojen oranımız arkadaşlar yine gram olarak sıfır virgül dört gram verilmiş, molekül ağırlığı bir. Oksijen içinde gram olarak üç virgül iki verilmiş ve molekül ağırlığı on altı. Bunları mole çevirirsek arkadaşlar elde ettiğimiz elementlerin molleri karbon sıfır virgül iki mol, hidrojen sıfır virgül dört mol, oksijen de arkadaşlar sıfır virgül iki mol olacak. Bunları her iki tarafı sıfır ikiye bölersek, yani tam sayıya çevirirsek arkadaşlar buradan basit formülümüzü biz C H iki O şeklinde elde ediyoruz. Bütün elementleri sıfır ikiye böldüğümüz zaman bizim C H iki O basit formülümüzü bulmuş oluyoruz.
Şimdi basit formülü bilinen bir bileşiğin molekül formülü rahatlıkla bulunabilirdi arkadaşlar. Bize molekül ağırlığı yüz yirmi gram verilmiş. Ne demiştik? K çarpı basit formülün kütlesi. on iki karbondan, iki gram hidrojenden, on altı gram da oksijenden burası otuz yaptı. Eşittir. Molekül formülü verilen bileşiğin molekül ağırlığı, yani yüz yirmiye eşittir diyeceğiz. Yani yüz yirmiye eşittir diyeceğiz. Buradan K değerini arkadaşlar dört buluyoruz. Yine basit formülle K değerinin çarpımı bize molekül formülünü verecekti. Yani K çarpı basit formülümüz C H iki O'muz ne veriyordu? Molekül formülünü veriyordu. Bu K'yı biz arkadaşlar az önce burada dört bulduğumuza göre dört ile bütün elementleri çarparsak bizim molekül formülümüz C dört H sekiz O dört şeklinde olacak. Molekül ağırlığında bakalım yüz yirmi yapıyor mu? Sağlamasını yapmış olalım. kırk sekiz karbondan geldi. sekiz de hidrojenden elli altı. altmış dört de oksijenden geldi. elli altı altmış dört daha yüz yirmi değerine ulaşmış olduk. Diğer soruya bakalım. Bir organik bileşiğin dokuz virgül iki gramı yakıldığında sıfır virgül dört mol karbondioksit, sıfır virgül altı mol su oluşuyor. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Öncelikle arkadaşlar bu reaksiyonu bir yazmaya çalışalım. Elementi bileşiğimizi bilmiyoruz. X dedik. Artı yanma tepkimeleri oksijenle olan tepkimelerde yanma sonucunda karbondioksit ve su oluştuğu bize soruda verilmiş. Bunların molleri de verilmiş arkadaşlar. Karbondioksit molümüz, bunların molleri de verilmiş arkadaşlar. Karbondioksit molümüz sıfır virgül dört molmüş. Suyumuzun molü de sıfır virgül altı molmuş. Şimdi biz e, bu bileşikteki karbon miktarını ve hidrojen miktarını biliyoruz. Acaba ana bileşiğimiz oksijen içeriyor mu? Bunu bulabilmek için de arkadaşlar elimizdeki karbon ve hidrojen miktarını topluyoruz ve bize verilen ana bileşikteki grama eşit mi değil mi buna bakacağız. Eğer eşitse sadece bileşiğimiz karbon ve hidrojen elementlerinden oluşuyor demektir bu. Eşit değilse bir başka element var. E, ürünlere baktığımız zaman karbon ve hidrojen olduğuna göre diğer üçüncü elementimiz de mecburen oksijen olacak. Şimdi bakalım. Elimizde arkadaşlar dediğimiz gibi sıfır virgül dört mol karbon var. Karbon kaynağı sadece karbondioksit. Su kaynağı da hidrojen. Hidrojen kaynağı da su. Burada da sıfır virgül altı çarpı ikiden bir virgül iki mol hidrojenimiz var. Peki arkadaşlar sıfır virgül dört mol karbon kaç gramdır dediğimiz zaman sıfır virgül dört çarpı on ikiden buradan dört virgül sekiz gram elde ediyoruz.
Hidrojen miktarı da arkadaşlar bir virgül iki molmuş. Zaten molekül ağırlığı bir olduğu için bir virgül iki gram. Bu iki elementin toplam kütlesi altı gram yaptı. Bizim ana bileşiğimiz arkadaşlar kaç gramdı? dokuz virgül iki gram. Demek ki bir başka elementin varlığı daha söz konusu. E, bu element de dediğimiz gibi oksijen olacak. O zaman dokuz virgül iki eksi altı diyorum. Oksijenimizin kütlesi üç virgül iki gramdır. Bunu da ne yapalım arkadaşlar? Mole çevirecek olursak bir mol oksijen on altı gramdı. üç virgül iki gram nedir dersek, yani üç virgül iki bölü on altıdan arkadaşlar buradan oksijen miktarımızı da sıfır virgül iki mol bulacağız. Evet, şimdi e, elimizdeki oranları değerlendirirsek arkadaşlar karbonumuz sıfır virgül dört moldü, hidrojenimiz bir virgül iki moldü, oksijen elementinde biz sıfır virgül iki mol bulduk. Bize arkadaşlar basit formülü soruluyordu. Zaten ne demiştik? E, elementlerin mol sayıları oranı bize basit formülü veriyordu. Şunu şimdi ben tam sayıya çevireceğim. Ortak kata baktığımız zaman arkadaşlar en büyük ortak katlarına sıfır virgül iki değeri. Her tarafı sıfır virgül ikiye bölersek sıfır virgül dörtte sıfır virgül iki iki defa var. O yüzden buraya iki dedik. bir nokta ikide sıfır virgül iki altı defa var. E, sıfır virgül ikide sıfır virgül iki bir defa var. O zaman bizim basit formülümüz arkadaşlar C iki H altı O'dur. Yani D şıkkı olacak. Biz burada molekül formülünü bu şartlarda bulabilir miyiz? Hayır. Çünkü bize ne yapması lazım arkadaşlar? Ekstra bir bilgi vermesi lazım. E, molekül formülünün molekül ağırlığı verilseydi molekül formülüne geçiş yapabilirdik. Evet, yine bir önceki soruya çok benzer bir soruyla dersimize devam edelim. Organik bir bileşiğin otuz altı gramını tamamen yaktığımız zaman bir virgül iki mol karbondioksit ve bir virgül iki mol su oluşmaktaymış. Buna göre bu bileşiğin yine basit formülü nedir diye sorulmuş. Yine arkadaşlar bu bileşiğimizin yanma tepkimesini yazalım. Ürünleri söylemiş bize zaten, karbondioksit ve su oluşacak denilmiş. Yine arkadaşlar bunların bir molünü yazalım altlarına. Karbondioksit bir virgül iki molmuş. Suyumuz ise yine bir virgül iki molmuş. Buradan karbon kaynağımız karbondioksit, hidrojen kaynağımız arkadaşlar su. Hemen karbonun molünü yazalım. Burada bir virgül iki mol olacak. Hidrojen molü de bir nokta iki çarpı ikiden iki virgül dört mol olacak. Şimdi yine bakıyoruz. Acaba bizim e, basit formülü istenilen bileşiğimizde oksijen elementine yer var mı? Buradan arkadaşlar karbon ve hidrojenin gramını bulacağız ve ana bileşikten çıkarıp eğer elimizde madde kalıyorsa oksijen vardır diyeceğiz. Tam denk geliyorsa o zaman sadece bileşiğimiz karbon ve hidrojen elementlerinden oluşacaktır yorumunu yapacağız. Hemen bakalım. bir virgül iki mol karbon arkadaşlar bir virgül iki çarpı molekül ağırlığı karbonumuzun on iki idi. Buradan on dört virgül dört gram geliyor. Yani şurası on dört virgül dört gram olacak. Hidrojen de zaten molekül ağırlığı bir. iki virgül dört çarpı birden artı diyorum iki virgül dört gram. Bu iki maddeyi topladığımız zaman elimizde on altı virgül sekiz gramlık bir madde olduğu gözlemleniyor. Ana bileşik otuz altı gram olduğuna göre arkadaşlar otuz altı eksi on altı virgül sekiz diyorum ve on dokuz virgül iki gramlık bir elimizde eksik madde var. E, bu da nereden gelecektir arkadaşlar? Ürünlere baktığımız zaman karbon ve hidrojen zaten var dedik. Geriye tek element şansımız kaldı. O da oksijen. O zaman bizim ana bileşiğimizde oksijen de vardır yorumunu yapıyoruz. on dokuz nokta iki gram oksijeni molekül ağırlığına bölersek ya da bir molü on altı ise arkadaşlar on dokuz virgül iki gramı kaç moldür diye soracak olursak, e, buradan bir virgül iki mol değerine ulaşacağız. O zaman buradaki oksijen miktarımız da bir virgül iki mol. O zaman biz artık basit formül değerini bulduk. Bunları sadece yapmamız gereken tek şey kaldı. E, tam sayıya çevirmek. Her iki tarafı bu üç maddenin ortak katı olan, en büyük ortak katı olan bir virgül ikiye bölecek olursak arkadaşlar karbondan bir tane, hidrojenden iki tane ve oksijenden bir tane olduğunu gözlemliyoruz. Bize basit formül sorulduğu için basit formülümüz C H iki O'dur yorumunu yapıyoruz. Bu bölümde, e, karşımıza çıkabilecek bir başka soruyla dersimize devam ediyoruz. E, üç tane element verilmiş. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluştuğu bilinen bir organik bileşikte kütlece yüzde altmış karbon, yüzde sekiz hidrojen ve yüzde otuz iki oksijen bulunmaktaymış. Buna göre bu bileşiğin yine basit formülü nedir diye sorulmuş bize. Arkadaşlar bu tip bir soruda şöyle düşüneceğiz. Başlangıçtaki miktarımızı yüz gram olarak düşünebilirsiniz. Elimizde yüz gram bir madde var. Bunun yüzde altmışı karbonsa altmış gram denk gelir. yüzde sekizi hidrojense sekiz gramı, yüzde otuz iki oksijense de otuz iki gram oksijendir şeklinde yorum yapıyoruz. Artık biz bu maddelerin kütlelerini bildiğimize göre ne demiştik? Kütleler biliniyorsa biz bunların molünü bulursak ve mol sayılarını birbirine oranlarsak basit formülü bulmuş oluruz. O zaman bileşiğin tamamına dediğimiz gibi yüz gram olsun bileşiğimiz. Bunun yüzde altmışı karbon ise arkadaşlar altmış gram karbon vardır. yüzde sekizi hidrojen ise sekiz gram hidrojen vardır. Ve yüzde otuz ikisi oksijen ise de otuz iki gram oksijen vardır yorumunu yaptık. Bu yüz gramı keyfi olarak seçtik arkadaşlar. Şimdi biz gramları biliyorsak ne yapacaktık? Bunları mole çevirecektik. Karbonumuz altmış gram, molekül ağırlığı ne arkadaşlar? on iki. Hidrojenimiz sekiz gram, molekül ağırlığı bir bölü bir diyorum. Mole çeviriyorum burada. Oksijenimiz arkadaşlar otuz iki gram, molekül ağırlığı on altı. Bunları mole çevirdiğimiz zaman karşımıza C beş H sekiz O iki değeri çıkıyor. Cevabımız arkadaşlar şıklara baktığımız zaman E şıkkı olacak. Şimdi şurada şunu söylemek istiyorum. Burada değerler tam çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, genellikle bu soru tipinde değerler böyle küsuratlı çıkıyor bazen. Biz burada bu tip sorularda yuvarlama mantığını kullanacağız. Yani atıyorum bir virgül doksan sekiz çıktıysa diğeri de arkadaşlar dört çıktıysa hani buna K şuna iki K şeklinde yapabiliriz. Yani aradaki bu sıfır sıfır iki farkı e, yok edebiliriz. Olmadığını ihmal edebiliriz. Öyle diyelim. İhmal edebiliriz. E, bu küsuratlı sorularda da size tavsiyem virgülden sonra arkadaşlar üçüncü haneye kadar bölme işlemine devam etmeniz olacaktır. E, mutlaka bu şekilde yaptığınız zaman arada bir oran bir yerden yakalıyorsunuz ve buna göre basit formülü bulacaksınız. Evet, son sorumuzla dersimizi bitireceğiz. Aslında bu soru bir önceki bölümde anlatmaya çalıştığımız soru tipine örnek olarak gelmiş. Ee, bu soruyu çözümüne geçmeden önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sorunun çözümüne bir bakalım. Kütlece yüzde doksan karbon içeren hidrokarbonun, bakın hidrokarbon demiş. Hidrokarbon neydi arkadaşlar? Sadece karbon ve hidrojen içeren bileşiklere biz hidrokarbon diyorduk. Bu arada yine ek bir bilgi, hidrokarbonların tamamı apolardır arkadaşlar. Bunu da bir parantez içinde belirtmiş olalım. Evet, bu bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Yine bu tip bir soruda ne demiştik arkadaşlar? Sanki bileşiğimizin tamamı yüz grammış gibi düşünelim. yüz gram bileşiğimiz var. Bunun yüzde doksanı karbon ise arkadaşlar, yüzde doksanı karbon olduğuna göre yüz gramın yüzde doksanı doksan gram eder. Geriye yüzde onluk bir bölüm kalıyor. Bu da hidrojendir. Dolayısıyla on gram olacak. Basit formülünü bulabilmek için ne yapacaktık arkadaşlar? Elementlerin mollerine oranlamamız gerekiyordu. Biz gramlarını dolaylı yoldan bulduk. O zaman karbon elimizde doksan gram var. Bunu molekül ağırlığına bölersek arkadaşlar, yine hatırlatalım molün formülü M bölü M A'dan. Kütleyi doksan bulmuştuk. Molekül ağırlığı da soruda bize verilmiş on iki diye. on ikiye bölersek biz karbonun molünü bulacağız. Yine hidrojen için de aynı şeyi yapacağız. on gram olduğunu söylemiştik ve molekül ağırlığına böldüğümüz zaman molekül ağırlığı da birdi. Buradan arkadaşlar doksanı on ikiye böldüğüm zaman yedi buçuk değerine ulaşıyoruz. yedi buçuk defa var. Yine hidrojeni bire böldüğümüz zaman ise on değerine ulaşıyoruz.
Bunları bu şekilde bırakamıyorduk çünkü formüldeki elementlerin altındaki indislerdeki sayılar tam sayı olmak zorundaydı. Bunların ortak katı, en büyük ortak katı iki buçuk arkadaşlar. Her iki tarafı iki buçuğa bölecek olursam karbonda yani yedi buçukta iki buçuk üç defa var. Hidrojende on taneydi. onda iki buçuk dört defa var arkadaşlar. Dolayısıyla bizim formülümüz, basit formülümüz C üç H dört. Şıklarda C üç H dört varsa bunu işaretleyeceğiz. Yoksa bunun katını alacağız. E, şıklara baktığımız zaman B şıkkında C üç H dört değerine ulaşıyoruz. Dikkat ederseniz şıklarda C üç H dördün katı yok. Eğer C üç H dört değil de bunun katı olsaydı, yani C altı H sekiz olsaydı veya işte C dokuz H on iki olsaydı da, e, cevap aynı şekilde doğru olurdu. E, çünkü bize hani molekül formülü dememiş, basit formül dememiş, hangisi olabilir demiş. Bizim burada bulduğumuz aslında basit formüldü. Bunun katı olan şık B şıkkında olduğundan dolayı cevabımız B olacak. Evet, dersimizi burada bitirdik arkadaşlar. Organik kimya giriş üç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.